Latin American countries to this project. So, I think Keep it short. Please, come and join us. Serdar Çam beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de bize çok destek oldular. Bizim burada e, gücümüzü arttırdılar. Biz e, bu e, buradaki Kızıldirili e, kabileleriyle e, uzun bir süredir ilişki yürütüyorduk. Hepiniz biliyorsunuz bunu. E, bunların buradaki yaşamlarını e, biraz daha kolaylaştırmak. Ee, bakımından acaba ne gibi katkılarda bulunabiliriz diye ee, bu öncelikle ticaret alanında biz bunu düşünmüştük ancak daha sonra gördük ki böyle küçük pratik yardımlara da ihtiyaçları var ee, o zaman TİKA'nın kapısını çaldık TİKA e, bugün bizi e, yurt dışında e, bize gurur veren çalışmalar yapan en önemli e, organizasyonlarımızdan birisi. Bugün gördünüz e, bizim mütevazi bir e, başlangıçtır. Buradaki e, e, Kızılderili Kabile'ye e, ilişkilerimizin daha güçlendirilmesi. Bunun ne yararı var diyeceksiniz. Bunun yararı şu, bugün sadece e, başkan e, Sayın Serdar Çam'ın e, burada bulunuşu vesilesiyle e, 10 tane kongre üyesiyle ayrı ayrı görüşme fırsatını bulduk. Genel kongrelerinde bütün Amerika'nın çeşitli yerlerinden gelen kabilelerin temsilcileriyle tanıştık. Onlara Türkiye'yi anlattık. Hem bir tanıtım aracı hem de Türkiye'nin yumuşak gücünün burada güzel bir örneğini verdik. O yüzden çok mutluyuz. Bugünkü bu küçük kültürel gösteri de işte bunun bir bu sıcak ilişkilerin daha da yakınlaşması için bir vesile oldu. Amerika'nın çeşitli eyaletlerinde bulunan yerlilerin bir araya gelmiş olduğu bir toplantıya katılmış olduk bugün. Tabii bize konu bir seneden fazla bir süre oldu. İntikal edelim burada bulunan çeşitli bölgelerin yerlerinin bazı ihtiyaçlarının olduğunu ve çeşitli şekillerde sponsorlarla desteklendiğini ifade ettiler. Türkiye-Amerika ilişkilerine de dolaylı olarak katkı sağlayacak bir çalışma olarak böyle bir projeyi bize getirdiklerinde de değerlendirdik. Başta hükümetimiz, Sayın Başbakanımız bu konuda çalışmaları desteklemesi ve katkılarını vermesi neticesinde bu sembolik çalışmayı yapmış olduk. Burada amaç geniş bir yerleşim bölgesinde inşaata, inşaata devam eden bölgede Türkiye olarak da biz bir su deposunun ve tesisatının kurulması ile ilgili kısmı katkısını sağlayacağız.